Doğa Krallığı'nın destansı güzelliklerini barındıran yüksek irtifa yayla sahalarında sedirler ülkesinde bizimle birlikte yolculuğa çıkın. Yüksek dağlık alandaki az bilinen bu bölgeler Akdeniz bölgesinde Antalya Körfezi Teke Yarımadası adı verilen Akdeniz'e doğru uzanan çıkıntı üzerinde yer almaktadır. Sahanın ve yakın çevresinin fiziki coğrafyası, jeolojik ve jeomorfolojik özellikleri benzersiz özellikler barındırır. Burada bütün jeolojik devirlerin mevcut olduğu örnekleri görülmektedir. Eski formasyon olan Paleozoik formasyonlar olan birinci zaman, sahanın kuzeyinde kısmen de doğusunda yer alır. Bunlar kristalin şist, fillat, kalker ve mermerden ibaret olup tektonik olaylar sonucu kırılmış ve kıvrılmışlardır. Yoğun farklı meşcereli orman örtüsü altında gizlenen ve sonraki süreçlerde saha havzasının büyük kısmı mezozoik formasyon ile kaplanmıştır. Bu formasyon kalker, marn, filiş ve serpantinden oluşmuştur. Denizaltı volkanizması ile oluşmuş ofiyolitlere sık rastlanır. Kalkerler gri, beyaz renkli, çok çatlaklı ve boşlukludur. Kalkerin çok olması karstik şekillerin çoğalmasına neden olmuştur. Bu formasyon içerisinde ayrıca şel, olivin, diyabaz, kum taşı ve silekse de rastlanır. Yeşil ve mavinin en güzel renk tonlarına sahip havza alanı iklimsel özellikleri ile farklı meşcereli orman çeşitliliğini yaratmış olup, tersiyer formasyonlar olan üçüncü zaman esas olarak havzanın güneyinden başlayıp Aksu, Köprüçayı ve Manavgat Çayı boyunca kuzeye doğru uzayarak orta havzaya erişir. Bu geniş ve yüksek sıradağın üzerinde Alakır Çayı'nın baş tarafında Kumluca, Antalya ve Elmalı Ovası tarafından gelen yaylacıların toplandığı Beydağı Yaylası, sınırlı bir alana bağlı kalmasına rağmen bu yörenin en güzel yaylası olarak bilinir. Buraların sediri olan katran çok ünlüdür. Çam ve ardıç ağaçları da bulunur. Burada koyaklar çoktur. Baharda bazıları göl yapar fakat bunların ikisi geniştir. Kuzeydekine Kozyanı, güneydekine göl ve her ikisine birden Karagöl Yaylası denir.